Ulan gel, ambulans çağır!
Yardım edin! Çabuk yardım edin hadi!
Ya ne varsa getirin oradan.
Hadi!
Gel!
Yardım edin hadi!
Gelin gelin hadi, adam ölecek. Gel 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 gel. Gel. Çek çek. Çek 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 çek. Hadi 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 hadi. Lan ölecek, başıma kalacak. Koy hadi. Al al yürü. Ulan ölmesin, dikkat edin. Ulan Hakkı.
Hayır. Hayır biz de bilmiyoruz şu anda ne olduğunu. Açıklama yazdıracak bir durumda değiliz. Asıl siz polis muhabirinden bir şey duyarsanız bize söyleyin. Sitare Hanım konuşamaz şu anda, müsait değil. Ay lütfen ama bak arkadaşımız bıçaklandı ya.
Bana bak, birazdan polisler gelecekler, beni şahit yazacaklar. Anladın mı? Ben ne diyeceğim şimdi polislere? Ya ne bakıyorsun öyle ya? Ne bakıyorsun? Yanlış bir şey mi söylüyorum ben ha? Yanlış mı? Ulan bana bak, ağız birliği yapacağız, tamam mı? Bak beni zorlama, yoksa eski defterleri açarım. Sonra hepimizin başı derde girmesin.
Ee, ameliyatta şimdi, korkmayın hemen aldılar. Ben elimi yıkayayım.
Alo.
Abisini aradınız mı?
Pardon?
Abisini sayıklıyordu. Ben telefonuna baktım ama rehberde kayıtlı değildi. Bulamadım.
Nasıl? Doktor ne dedi?
Ha Salih Bey'e geldiniz mi? Zeynep'ciğim sen ellerini yıkayacaktın galiba.
Abisini unutmayın ama olur mu?
Abisi mi?
Evet. Yani telefonunda bulamadım ama sayıkladı. Çok sayık abim dedi.
Zeynep'ciğim hadi sen ellerini yıka bir kendine gel. Salih Bey.
Abisini tanıyorsanız arayın bence. Çok sayıkladı.
Şimdi polis polis kardeş ben koşa koşa gibi geldim, bir baktım ki bu burası kanıyor ama kan akıyor akıyor şelaleler gibi ırmaklar gibi akıyordu. Ben çok korktum ben. Sonra filmde görmüştüm Kadir, Kadir abinin filminde. O da çıkar çık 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 kazağımı çık, çıkardım bas, bastırdım buraya bastırdım. Ama Zeyno hiçbir şey yapmadı. Onu kızmayın ona, olur mu? Çünkü Fevzi dedi ki Zeyno'ya kızarlar dedi.
Ya Fevzi diyor ya, Fevzi diyor ya Rabbim çıldıracağım ya. Aradın mı abini ya? Niye cevap vermiyor?
Ya aradım anne, yazdım işte, çıt yok.
Dayı, babam sana niye öyle desin, emin misin?
Eminim İpek, ben, ben niye yalan söyleyeyim ben İpek ya?
Oğlum, oğlum sen, sen ne gördünse, ne olduysa doğru dürüst anlat Memur Bey. Hadi oğlum.
Anlatıyorum baba. Zaten çok korktum.
Fevzi kim?
Fe, Fevzi, bak onun kocası, o benim kardeşim. Fevzi onun abisi, bunun da oğlu. Benim de eniştem, uzaktan akrabam.
Evet. Memur Bey, bu resmi devletin heyetinin raporu. Ee, benim abimde biraz zeka geriliği var. Ee, yani orada yazıyor zaten, onun cezai ehliyeti yoktur yazıyor.
Yani Fevzi Fevzi diyor ya, ya, ya onun hükmü yok. Memur beyefendi oğlum.
O öyle benim e, kocamla ilgili konuşuyor da e, öyle anlatır, o konuşur.
Ama ben ben hiçbir zaman yalan söylemem ki. Türkan beni niye böyle şey yapıyorsun memur kardeşi? Beni şimdi kızacaklar.
E, tamam Kadir.
Bir de
Fevzi kim bilmem ama MOBESE kayıtları olmasa bu arkadaşı kimse kurtaramazdı.
bu, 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 bu sene ne? Ya nasıl takılmıyor?
Tamam Kadir.
Mobese rekora koşuyor ya. Bir saatte üç yüz elli bin tık. Bıçaklayan pisliğin yakalanması açısından diyorum yani. Ne kadar fazla insan izlerse o kadar... Hadi gel biz bahçeye çıkalım. Hava alırsın.
Ozan Mert'in ameliyatıyla ilgili bilgi alabilir miyim acaba?
Ben kardeşimin başındayım Mine. Uyanıncaya kadar da buradayım. Patronun kızarsa kızsın.
Daha fazla dikkat çekme istersen diye diyorum.
Duydun mu? Hı? Duydun mu? Abisini istemiş yanında. Abisini sayıklamış. Kız abisini tanıyor musunuz diye soruyor bana. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ameliyat daha devam ediyor.
Teşekkürler.
Ne demek rica ederim.
Ya anne iyi diyorum. Bak arkadan bağırıp durmasınlar, beni çıldırtmasınlar. He kız da iyi tamam. Geleceğiz birazdan. Tamam. Tamam anne.
Merhabalar, geçmiş olsun.
Ozan Mert için geldiniz değil mi?
Evet.
Ben Zeynep Çetin. Şüphelendiğim biri var.
Kimden şüpheleniyorsunuz?
Eniştemin arkadaşı. Hakkı Karaca'dan şüpheleniyorum.